Güçlü ol, tamam mı ablacığım? Tamam.
Muhterem cemaat, şöyle saf tutalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam şu babanın önünü biraz açabilir miyiz hocam? Tam babanın önündesiniz. Biraz kenara.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estaizu billah. Kullu nefsin zâikatul mevt. Sümme ileyna turca'un. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Ellezîne izâ asâbethum musibeh قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Ekfiru zikra hâzimil lezzât. Sadaka Resulullah. Muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti başta şu anda musallalarda bulunan evlatlarımız, sabilerimiz, yavrularımız olmak üzere çok değerli anne babasının, yakınlarının ve siz değerli cemaatimizin üzerine olsun. Öncelikle Akcan ailesi, anne ve babası başta olmak üzere çok değerli yakınlarının ve hepimizin başı sağ olsun. Allah yavrularımıza gani gani rahmet eylesin. Değerli kardeşlerim, şimdi sizlerden ben hüsnü şehadet ve helallikte bulunmayacağım. Helallik almayacağım. Burada bizim üzerimize düşen başta anne ve babası başta olmak üzere yakınlarına ve hepimize sabır ve metanet dilemek, dua etmektir efendim. Dolayısıyla Rabbim sekinetini, sabrını ve metanetini çok değerli anne ve babasına, yakınlarına ve hepimize nasip eylesin. Aras Bulut Akcan evladımız için.
Erkek sabi niyetine, Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyit için duaya uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bir yanık olmadığı ifade edildi. Ve çocuklardan geriye işte bu evdeki acı manzara, yanan ev ve oyuncakları kaldı ve maalesef işte burada o küçük bedenleri
Allahu Ekber.
olduğunu görüyoruz. Şu an cenaze namazı kılınıyor.
İnşallah pişirilip beş küçük çocuğun cenaze kıldı. Bedenleri hemen hemen önünde evet babası güçlükle ayakta duruyor. Gözyaşları içerisinde ilerleyenlerde kendini
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Aslan Miraç Akcan.
Erkek sabi niyetine, Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyite için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Funda Peri Akcan.
Sabi kız çocuğunun niyetine, Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyite için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber.
Ve ardından
Allahu Ekber.
Yirmi beş yaşlarında çocuklarımız
Allahu Ekber.
Daha çok küçüktü. Geride en büyüğü beş yaşında.
Şimdi üzerinde veda gerçekleşiyor. Defin için.
Mehmet. Geç, geç.